Bugün sizlere günü birlik 5-10 bin dolar, aylık 40-50 bin doları nasıl kazandığımı anlatmak istiyorum. Öncelikle işlem yaptığım borsaya girip yüzlerce altcoin'i inceliyorum. Daha sonrasında birkaç tanesine karar verip onları da kıyaslayarak aralarından bir tane seçim yapıyorum. Dün 3 tane altcoin'i almaya karar verdim. Z, Bake ve Audio. Sonrasında Zilcoin'i bu bölgeden 15.000 bin dolarlık alarak yaklaşık yüzde 50 karla 75 bin, bin dolar kar ettim. Bu işlemi de Bakiye ve Audio'da da tekrarlayarak yüzde 7 ile yüzde 10 arasında karlar yaparak bir günde tam olarak 9000 dolar kar edip kasamı büyüttüm. Ve ben bu işlemi ayda 4 ya da 5 kere yaparak ortalama olarak 50.000 bin doları kazanmış oluyorum. Bu detayları Telegram ve Twitter kanalımda anlatmaya devam ediyorum. Gotta love you, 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 gotta love, got love, got love you. Girl, I'm me alone. I give you security. I'm I not just talk for mine, yo. Me alone. I give you the remedy to set you free. Some boy just want to hide, you. That's why me, you a Latina girl. I'm not betting. Ready to make you sweating. Ties them I'm checking. Legs them I'm setting. Built for hard stepping. Me can't lose. Good loving, give your good loving We well, got me a can and go It's me and you forever, girl